Selamünaleyküm kardeşlerim. Şaban ayının feyiz ve bereketinden Rabbim hepimize nasip eylesin. Bu mübarek ayların sonunda hepimizi affolunan kullarının zümresine dahil eylesin. Bugün sizler için çok özel bir dua yapacağız. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Bu gün ve geceler hürmetine bizlere merhamet eylesin. Allah şimdiden yapacak olduğumuz dualarımızı ve ibadetlerimizi dergâh-ı uliyetinde kabul eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey merhametlilerin en merhametlisi, ey tevbeleri kabul eden ve dualara icabet eden Rabbimiz! Sana yöneldik, Efendimiz şefaatçi yapıyor, ellerimizi onun mübarek ellerinin altında tutuyor ve istediklerimizi böylece istiyoruz. Ey Rabbimiz! Ettiklerimize binlerce tevbeler olsun. Günahımız çoktur ama senin rahmetinde her şeyi kuşatmıştır. Her şeyi aşkındır. Rahmetin gazabını geçmiştir. Bize rahmetinle muamele eyle. Bizi son nefesimizde iman ile, İslam ile, Kur'an ile göçenlerden eyle. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhidi söyleyerek ruhlarını teslim edenlerden eyle. Dar bekaya aşk ile, vecd ile, heyecan ile, neşe ile gidenlerden eyle. Bizi ve sevdiklerimize güzel ölümler lütfeyle ya Rabbi. Bizi ölmeden önce ölenlerden eyle ya Rabbi. Hakiki iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, zikredici bir dil, kaza ve kadere rıza gösteren hayırlı bir ömür, az yemek, az uyumak, az konuşmak, az gülmek ve çok hizmet etmeyi, kabir azabından ve ahiret dehşetinden kurtulmayı, ömür boyu rızana uygun iş yapmayı, şehit olarak ölmeyi ve son nefeste ehli sünnet itikadına uygun bir iman ve tövbe nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bize sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, sabredici beden, zikredici dil, kaza ve kaderine rıza gösteren hayırlı ömür, salih evlat, dünya ve ahirette güzellik ihsan eyle. Ana ve babamıza da mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizin çılgın istek ve arzularından muhafaza eyle. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd edenlerden eyle ya Rabbi. Bizi hidayete erenlerden, muttaki, muvahhid, mücahit olan güzel kullarından eyle ya Rabbi. Bizi cihad edenlerden, şehit olanlardan eyle ya Rabbi. Bizi huzurundan boş geri çevirme ya Rabbi. Allah'ım, hayatımızı devam ettirdiğin sürece rahmetini bizlere günahları terk ettirerek göster.
Bizleri ilgilendirmeyen şeylere dalarak bunların yükünü çekmekten kurtar bizleri. Senin rızanı kazandıracak şeyleri güzel görmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Sen affedicisin, affı seversin. Bizi ve bütün inananları affeyle ya Rabbi. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle ya Rabbi. Bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle ya Rabbi. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle Allah'ım. Bize nasuh bir tevbe ile hidayet ihsan eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sağlığımızı senin rızan için yaşamak ve sana daha çok verimli bir kul olabilmek için istiyoruz. Hasta olan, darda olan kardeşlerimize ferahlık ve şifa ver ya Rabbi. Bizlere sağlığımızın kıymetini bileceğimiz basiret ve feraseti ver ya Rabbi. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden şifa isteriz. Bizleri hidayetinle hidayetlendir Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Müslümanlar olarak canımızı al, bizi Müslümanlar olarak dirilt. Rezil olmadan ve fitneye uğramadan salih kullarını arasına dahil eyle. Allah'ım, nefsimize esir olmaktan, doğru yoldan çıkmaktan, garipten ah almaktan, kul hakkıyla ölmekten, düşman şerrinden, evlat kahrından, affı olmayan günahtan, kabirdeki azaptan, cehennemde yanmaktan, senden başkasına muhtaç olmaktan sen bizleri koru Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bu yüce dinin galebesi istikametine bize de hizmet ömrü ihsan eyle. Cehaletimizden, gaflet ve basiretsizliğimizden kaynaklanan hatalarımızı setreyle ya Rabbi. Bize hadislerin deruni vecihilerine muttali olabilecek firaset ve basiret ihsan eyle. Bize iman, ihlas, takva, tebliğ ve hizmet nimetleriyle rızıklandır. Bizi mukaddes İslam dininin bizden önceki tebliğcileri olan peygamberlere ve velilere layık eyle ya Rabbi. İmanı bize sevdir, gönüllerimizi onunla zinetlendir. Bizi küfür, azgınlık ve isyandan nefret ettir ya Rabbi. Bizleri din ve dünya için faydalı olan şeyleri bilenlerden, doğru yola erenlerden eyle Allah'ım. Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, senin rahmetine iltica ediyor ve senden yardım diliyoruz. Bizim bütün işlerimizi düzelt ve bizi göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa nefsimizle baş başa bırakma. Ya Rabbel Alemin, vatanımızı, milletimizi Kur'ansızlık, imansızlık ve ahlaksızlıktan muhafaza buyur. Şu fani alemde Kur'an-ı Kerim'in gerçek ihtişamına bürünerek cennet hayatı yaşamayı, feyizli Kur'an neslinin devamını nasip eyle Allah'ım. Bizleri peygamberlerinin nurlu izinden ve yüce kitabının gönül feyzinden mahrum eyleme. Gönderdiğin bütün kitap ve peygamberlerin senin yüce katındaki gerçek ve asli muhtevasına iman ederek hak dini İslam'ı en güzel şekilde yaşamayı ve böylece razı olduğun kulların arasına katılmayı bütün insanlığa nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yaratılışımızı güzel kıldığın gibi ahlakımızı da güzelleştir. İlahi Ya Rabbi, bizi ahlakın en güzeline ulaştır. Şüphesiz ona ulaştıracak olan ancak sensin.
Bizleri gaflet, hamakat ve cehalet ehli olmaktan muhafaza buyur. Bizleri gecelerini dua ve istiğfar ile nurlandıran, ahiret endişesi içinde dua ve ibadetten ibaret bir ömür yaşayan, gerçek bilen kullarından eyle ya Rabbi. Gönüllerimizi Kur'an ve sünnet-i seniyye ile ihya eyle. Bizlere Kur'an'ı tazim ile kıraat etmeyi, mucibince amel ederek onun sonsuz tefekkür ikliminden nasip alabilmeyi lütfu kereminle ihsan buyur Allah'ım. Bize kötülüğü emreden nefsimizin şerrinden sana sığınırız. Bize fücuru değil, takvayı telkin eden salih ve sadık dostlar ihsan eyle. Bize dünyanın kirlerine bulaşmadan doğduğumuz andaki gibi tertemiz bir şekilde huzuruna erişen kullarından olmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ey azamet ve lütuf sahibi Allah'ım, sen yerde ve gökte olan her şeyin sahibisin. Rabbimiz bizi ve içinde bulunduğumuz bütün sıkıntılardan kurtar ve bize genişlik, rahatlık ver. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım doymak bilmeyen nefisten, kötü bir kalpten, kabul olunmayacak duadan da sana sığınırız. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle inşallah ya Rabbi. Allah'ım bu gün ve gecelerin yüzüsü hürmetine, Arafat'ta ve Kabe'de yapılan duaların yüzüsü hürmetine, her kulunun ne dileği varsa, hakkında hayırlıysa eğer kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri ve bu duayı okuyan tüm mümin kardeşlerimizi öyle bir bağışla ki iki cihanda da durumumuz düzelsin. Bizlere öyle bir rahmet et ki iki cihanda da mutlu olalım Allah'ım. Allah'ım bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma. Müslümanlıkla yoğrulan bu yurdu asla ve asla Müslümansız bırakma Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ey insanların Rabbi, sıkıntıyı gider, şifa ver. Şifayı veren ancak sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hastalık nedir bırakmasın. Ey kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı yüce Rabbimiz. Yetimleri, öksüzleri, garipleri, kimsesizleri mahzun ve boynu bükük bırakma. Onlara yardım elini uzatacak müşfik ve hayır sahibi kullarını eksik etme ya Rabbi. Allah'ım günahlarımızı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımızı, işimizdeki aşırılıkları ve bizden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımızı bağışla. Allah'ım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizden önce istedikleri bütün iyilikleri ve güzel şeyleri biz senden istiyoruz. Bize, ailemize ve tüm Müslümanlara nasip eyle. Allah'ım Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizden önce istemediği, sakındığı kötülüklerden ve kötü şeylerden de biz de sana sığınırız. Bizleri sen koru, muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün ve gecelerin yüzüsü hürmetine bizleri affı ve mağfiret eyle. Bizleri iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından eyle ya Rabbi. Bizleri her türlü fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırsan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Ey Rahmanur Rahim, Celal ve İkram sahibi, Allah'ım nimetinin zevalinden, afiyetinin değişmesinden, azabının ansızın gelip çatmasından ve her türlü gazabından sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, son nefesimizde bizleri kelime-i şehadet ile ölmeyi nasip eyle. Buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh ve yine buyurun bir kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyebilmeyi hepimize nasip eyle. Bizleri iki cihanda aziz eyle. Bizleri salih ve saliha kulların zümresine dahil eyle. Günahlarımızı af mağfiret eyle. Dualarımızı kabul eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.